Vay canına. Bu da ne böyle? Çocuklar şuna bakın. Uzaya doğru giden ben. Bu, bu, bu nasıl olabiliyor böyle ya?
Hı? Gerçekten bilmiyorum Gürol. Bu çok garip. İlk defa böyle bir şey görüyorum.
Evet Göğe amca, ben de ilk defa görüyorum.
Bir dakika. Burada engeller var, içine girmeyelim diye. Ve tabelalarda bazı yazılar yazıyor. Çocuklar gerçekten bu benim ve güneşe doğru gidiyorum şu anda. Şuna bakın. Çok garip. Sizce gidip yakından incelesek mi, ne diyorsunuz?
Hı? Ee, bilmiyorum. Tehlikeli olabilir aslında.
Ben oraya var ya hayatta girmem, hayatta.
Ya saçmalamayın. Ormanda dolaşırken böyle bir şeye rastladık. Ve güneşe doğru gidiyorum. Uzanıyorum hem de güneşe doğru. Çocuklar ben de içeri girmeliyiz ve bakmalıyız. Tabelalarda çünkü bir şeyler yazıyor. En azından tabelayı okuyalım.
Hı, iyi tamam o zaman sen bilirsin. Ama nasıl gireceğiz Gürol?
Göğe amca bak, adamlar o kadar buraya engel koymuş içeri girmeyelim diye ya. Yapmayalım işte.
Ya Tomuş amma korkaksın sen de ya. Ne olacak? Hadi gelin bir maceraya atılmış oluruz hem. Hadi bakalım şöyle atlayalım. Sonra şuradan şöyle hop tamamdır. Çocuklar dikkat edin, lav var.
I, ı, ıh. Ah, geldim Gürol. Tabelalarda yazılar yazıyor.
Evet. Bu, bu ne ya? Buradan çık yazıyor. Burada da sakın girme diyor. Bir saniye, sakın içine girme mi? Nasıl yani? Bu, bu- bunun içine girebiliyor muyuz?
Oo, öyle yaşına göre girebiliyoruz Göğe amca.
Çocuklar çok merak ettim. Acaba güneşe doğru çıkan Gürol'un içinde ne var? E, girelim mi, ne diyorsunuz? Çok merak ettim ben. Belki içinde güzel eşyalar veya da kıymetli, değerli hazineler bulabiliriz.
Hmm. Hmm, öyle mi diyorsun? Var mıdır sence?
Bence vardır. Baksanıza güneşe doğru çıkıyorum.
Göğe amca bence girmeyelim.
Ya bence girelim girelim. Hadi bakalım o zaman. Ben önden gidiyorum çocuklar. Siz de benim arkamdan gelin. Üç deyince içine gireceğim. Ve sonrasında da güneşe doğru çıkacağız. Bir, iki, üç. Aa! Aa, burası neresi? Aa, bir saniye bir saniye çocuklar şuna bakın. Şu an kafamın içindeyim. Bakın burada gözlerim var ve saçlarım var. Aa! Bu, bu benim beynim mi yoksa?
Aa, evet Gürol, kafanın içindeyiz. Bu da senin beynin.
Ula Göğe amca beynin büyükmüş ya, ben acaba sana küçük beyni dedim.
Ya Tomuş dalga geçmeyi bırak ya. Bir saniye. Bunlar da ne ya? Yerlerde renkli renkli damarlara benzeyen bir şeyler var. Bir, bir saniye ne yazıyor burada? Kabloları bağla, kapıyı aç. Aa, burada kapı var çocuklar, baksanıza. Aa, bir şey görüyorum sanki ama kapıyı açmamız için kabloları bağlamamız gerekiyormuş. Yani yerdeki renkli kabloları.
Hmm, doğru söylüyorsun. Peki kablolar nerede? Bu sandığın içinde olabilir mi?
Ee, bir saniye bakayım bir. Aa evet. Burada renkli renkli kablolar var çocuklar. Tam o zaman ben sarı kabloyu aldım. Size diğerlerini alın.
Ben pembeyi aldım, yani moru. <chuckles>
Tamam da Göğe amca, ben de diğerlerini aldım. Hadi bakalım bu kabloları bağlayalım ve beynini çalıştıralım.
Aynen öyle çocuklar. Bu beyni çalıştıracağız ve sonra kapı açılacak. Hadi bakalım şimdi. Hemen şöyle sarı kabloları yerleştirelim yerine. Şöyle bunu yerleştirelim hemen. Tamamdır, bunu yerleştirdim. Hadi bakalım şimdi diğer kabloyu da şöyle yerleştiriyoruz. Tamamdır. Bunu da tamamladık. Sonra bunu da şöyle birleştirelim. Sonra bunu da çocuklar, sizin nasıl gidiyor kablo birleştirmeniz?
Göğe amca.
Benim gayet iyi.
Benim de çok iyi gidiyor valla. Neredeyse hepsini birleştiriyorum.
Tamamdır bakalım Tombiş'im. Bakayım sarı kablo birleşmiş mi? Şöyle bakalım bir. Aa, bir saniye, burada eksiklikler var. Hemen şunu şöyle birleştirelim. Sonra bu şöyle sarı kabloyu da birleştirelim şöyle. Tamamdır. Sonra burayı da şöyle yerleştiriyoruz. Sonrasında burayı da şöyle yerleştirelim. Tamamdır. Başka sarı kablo var mı? Vay canına. Bütün sarı kabloları birleştirmişim. Ama bir dakika bir dakika. Mavi kablo eksik. Tombiş, buna da birleştir.
Yapıyorum Göğe amca, merak etme. Hemen şimdi şu mavi de yerleştirelim şöyle. He.
Bakalım başka kablo kaldı mı? Aa, yeşil kablo. Tamamdır. Bekle Tombiş, çık oradan, onu ben yerleştiririm. Hadi bakalım şunu şöyle birleştirdik mi? O, bir saniye, burada açıklık var. Şunu da şöyle kapatalım açıklığı. Tamamdır. Ha, o ses de neydi ya? Aa, çocuklar şuna bakın. Şalter gelmiş. Yaşasın. Aa, bakın bu da beynin sesi. Bütün kabloları birleştirdiğimiz için şalter geldi buraya. Hadi bakalım o zaman. Kapıyı açalım mı? İlerlemeye devam edelim. Bakalım bu sefer neyle karşılaşacağız? Ha? Bu da ne böyle? Vay canına çocuklar, burası benim göğüs kafesim olmalı. Bakın bunlar da benim kemiklerim.
Vay canına, hakikaten öyle. Senin için ne garipmiş Gürol.
Gökçe oradan bir çekilebilir misin? Bir saniye bir saniye. Aa, çocuklar bakın. Burada benim kalbim var. Sesleri duyuyorsunuz mu? Bu benim kalbim.
Vay canına. Evet duyuyorum kalp sesi. Bım ım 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 diye geliyor. Görüyor musun?
Göğe amca varetten orada bir tane de kapı var.
Evet evet, Tombiş doğru söylüyor. Orada bir tane daha kapı var. Çocuklar bu kemiklerin üstünden teker teker atlayıp oradaki kapıya ulaşmamız gerekiyor. Hadi bakalım o zaman. Ben ilerliyorum. Arkamdan gelin. bir, iki, üç, hop. Oy, az kalsın aşağı düşüyordum. Çocuklar sakın aşağı düşmeyin. Aa, Tombiş! Ya Tombiş, yapacağın işe tüküreyim senin ya. Of ya, bir şey beceremiyorsun he.
Ya ne yapayım, düştüm aşağıya ya. Hadi hadi ilerleme, devam edelim.
<laughs> Tombiş harbiden beceriksiz Gökçe. Hadi bakalım, sonra buraya atladım şöyle. Sonra şuraya atlayacağız. Ay, az kalsın ben de aşağıya düşüyordum arkadaşlar. Hadi bakalım hop buraya atlıyoruz. Sonra şöyle atlayacağız. Hadi bakalım ilerlemeye devam ediyoruz çocuklar. Neredeyse yapıyoruz.
Heh, ben geldim.
Evet. <chuckles>
Hadi gel bakalım Gökçe sen de.
Tamamdır. Hemen geliyorum. I, ı. Vay canına. I, ı, yaptım Gürol. <chuckles>
Aferin be bize. Biz var ya parkur prosuyuz. Hadi bakalım ilerlemeye devam edelim. Bakalım acaba neyle karşılaşacağız. Hadi bakalım şuraya da atladım. Sonra ıı, buraya atlayacağız. Hop şöyle. Hop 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 hop. Oy, yine düşüyordum abi aşağıya, dikkatli olmam lazım. Yoksa vallahi aşağı düşerim ve kalbim gider. Hop tamamdır, buraya geldik. Sonra şöyle işte bu. Parkurun yarısını tamamlamayı başardık çocuklar. Aa, Gökçe. <laughs> Olamaz. Gökçe düştü mü Tombiş?
Evet Göğe amca, yere düştüm pat diye. <laughs> Çaktım onu, ben ittim.
Ne sen bittin? Tombiş neden Gökçe diyorsun? Şimdi var ya gelince sana çok kızacak. <laughs> Şöyle bakayım nerede bu? Aa, en baştan mı doğacak yoksa?
Aa, Gürol buradayım. Tombiş bir yakınlaşayım seni mahvedeceğim.
Seni ittim ezik.
Oh, harbiden Gökçe en baştan başlamış. Aa yine düştü. <laughs> Hadi gel Tombiş. Biz ilerlemeye devam edelim. Gökçe anca gelir anca. Hop şuraya atladım şöyle. Sonra buraya. Vallahi Tombiş sakın aman diyeyim düşme. Sakın düşme. Hadi bakalım. Sonra buraya atladık. Sonra buraya atladık şöyle. Oo Gökçe orada. Gökçe selam. Bak buradayız biz.
Merhaba Gürol. Aslında sizden önce gelmem gerekiyordu ama Tombiş beni itti.
Evet ezik ezik ezik. Patates kızartması Gökçe abla.
Ha, sensin patates kızartması düdük.
Ne?
Şimdi gelip seni iteceğim.
<laughs> Sen bir patates kızartmasısın. Şöyle ketçap mayonez sıkayım bak yine düştü ezik ya.
A!
<laughs> Tombiş Gökçe'nin var ya dikkatini dağıtıyorsun. Hadi bakalım şimdi buradan oraya atlayacağız arkadaşlar. Umarım başarabiliriz. Hop tamamdır. İşte bu be. İşte bu. Hop buraya atladık. Sonra buraya. Ha, bu arada Gökçe nerede ya? Oo Gökçe gelmeyi başarmış.
Hıı.
Oho.
Evet, başardım, hızlı hızlı geliyorum. Gelip Tombiş'i iteceğim.
Aa, hayır.
Hımm.
Ben söz yapıyorum. Ben gidiyorum ben gidiyorum valla beni yakalayamazsın.
Oh.
Gel buraya, gel dedim.
Oh. Arkadaşlar Tombiş'e bakın. Oh. Tombiş nasıl da koşuyor vallahi korkudan. Aşağı düşmemek için. Hadi bakalım biz ilerlemeye devam edelim şöyle. Eğer arkadaşlar düşersek en baştan başlamak zorunda kalırız Gökçe gibi. Hop buraya atladım. Sonra buraya şöyle. Hadi bakalım. Gelmek üzereyim Tombiş, bekle beni. Aa Gökçe bak. Oo Gökçe yaptı. Hop ben de geldim.
Evet, yaşasın geldik. Kalbine ulaştık Gürol.
Evet kalbime ulaştık çocuklar. Şuna bakın. Bu benim kalbim.
Eee Göğe amcam o şuradaki kapı kapalı. Nasıl açacağız orayı?
Hani bakayım. Aa, olamaz. Evet çocuklar burada bir demir kapı var ve anahtar yok.
Hı hı. Peki anahtar nerede? Kalbinin içinde olabilir mi?
Kalbimin içinde mi?
Göğe amca bence anahtar senin kalbin içinde.
Evet bence de oluyor olabilir çocuklar. Bir saniye bir saniye çıkın bakalım. Şu kalbimi şöyle kırmam lazım. Hadi bakalım burayı kırdım. Sonra şöyle şöyle kıralım. Aa çocuklar burada bir sandığa ulaştım. Burada bir sandık var.
Şuna bak, kalbinin içinde ben yokum da anahtar mı var?
Ya Gökçe ya ne trip atıyorsun ya?
Hımm. Hiç de bile atmıyorum. Çok bozuldum ama.
Aynen öyle Göğe amca. Kalbinde ben yokum da sandık mı var?
Tombiş sana ne oluyor? Git şuradan ya.
Hımm.
Sandığı açalım bakalım. Umarım anahtar içindedir. Oo işte bu. Şalteri buldum çocuklar. Ya trip atma artık Gökçe ya. Burada bak şalter elimde.
Hı. A, buldun mu? İyi, kapıyı aç o zaman. Biraz centilmen bir erkek ol.
Tamam tamam açacağım. Şu kalbimi yerine koyayım ya. Kırık durmasın. Hadi bakalım şimdi. Şöyle kapıyı açalım. Bakalım acaba neyle karşılaşacağız. Hazır mısınız?
Hı hı. Ben hazırım Tombiş, sen?
Ben de hazırım.
Bir, iki, üç. Hop. Ha? Çocuklar bir saniye. Aa, burası benim bağırsağım. Ay, bu da mide suyu.
Ya
Aa, bu kalın bağırsak her yer kaka kokuyor. Burnumu tıkadım. Aa.
İğrenç, çok kötü kokuyor. Bu arada biz karşıya nasıl geçeceğiz?
Aa, bayılacağım şimdi Göğe amca. Çok kötü kokuyor burası.
Evet harbiden bağırsam çok kötüymüş. Ha? Çocuklar burada bir sandık var. Bir saniye şöyle sandığı açalım. Aa, çocuklar içinden hook çıktı. Yaşasın. Anladım. Bu hooklarla kakalara hook atacağız ve sonra ilerlemeye devam edeceğiz.
Oley!
Ama biraz iğrenç gibi olacak.
Bayağı iğrenç gibi olacak. A! Gidiyorum.
Aa, Gökçe bekle beni, geliyorum kakayı, kakanın yanına.
Ah! Ah!
Hop hop hadi hadi hadi. Oo işte bu.
Ben de geldim. Yaşasın.
Oley. Kakanın üzerine gelmeye başardık bu arada.
Hızlı ol ya, hızlı ol Gürol.
Ee, tamam da Gökçe, Tombiş aşağıya bakın, aşağıda harbiden mide suyu var yemyeşil. Oraya düşerseniz erip gidersiniz size söyleyeyim. Aman diyeyim aşağıya düşmeyin sakın.
Iy, senin mide suyunda ölmek istemem şahsen.
Niye ya? Ben her gün hamburger yiyorum. Ne güzel. Hadi gel bakalım. Şimdi diğer kakaya şöyle hook atalım arkadaşlar. Hadi gidelim şöyle. Hop tamamdır. Buraya da gelmeyi başardık. Şimdi diğer kakaya hook atacağız. Hadi bakalım hook'umuzu attık. Hoppala işte bu. Hadi bakalım şimdi diğer kakaya attık. Uuu, şuna bakın arkadaşlar ya. Kocaman kalın bağırsağın içinde kakalara hook atarak parkur yapıyoruz abi. Ne biçim garip bir şey bu. Hadi bakalım. Umarım şu kakalara gittiğimize değer yani. Umarım sonucunda güzel bir şeyle karşılaşırız. Tamamdır. Sonra buraya hook atacağım. İşte bu. Çocuklar çok az kaldı. Kapıyı görmeyi başardım. Bakın şurada bir tane kapı var.
Iıı, geliyoruz.
Vay.
Ay! Hıh, gel.
Göğe amca harbiden orada bir kapı var. Acaba kapının arkasından ne çıkacak?
Vallahi ben de çok merak ediyorum. Hadi bakalım çocuklar. Şimdi diğer kapıya şöyle hook atalım. Bir, iki, üç. Hop. Ay, gidiyoruz gidiyoruz. Oba işte bu. Sonra arkadaşlar buraya atacağız bir tane hook'u. Oo, gelmeyi başardık. İşte yaşasın. Kapı burada. Gökçe. Heh, Gökçe de geldi sonunda.
Hımm.
Bir an var ya yere düşen zannettim.
Yok ya, oraya düşeceğime var ya, hiç düşmem daha iyi. Kapıyı aç kapıyı.
Spiderman, Spiderman, ben bir örümcek adamım. Spiderman,
Tombiş işte böyle düştü aşağı Gökçe, görüyor musun?
Ya.
Bak örümcek adam taklidi yapıyordu, aşağı düştü. Tombiş neredesin? Ha yeniden geliyor.
Spiderman, Spiderman, ben bir örümcek adamım.
<laughs> Hoş geldin örümcek adam Tombiş. Hadi gelin çocuklar şu kapıyı açalım. Bakalım bu sefer neyle karşılaşacağız.
Hı hı. Aç hadi merak ettim.
Hadi bakalım o zaman. Açıyorum. Hoppala. Ha? Bir, bir, bir saniye, bu da ne? O, çocuklar burası benim a- ayağım. Evet bakın bu benim pantolonum. Aa evet gerçekten pantolonum. Bakın ayakkabım burada böyle. Orada da ayakkabım var. Görüyorsunuz mu?
A, evet gördüm Gürol. Bu dikenler de ne o zaman?
Bunlardan geçmemiz lazım. Bunlar elmas dikenleri.
Evet sakın değmeyin çocuklar. Eğer değerseniz bir anda gidersiniz valla. Gelin bakalım. Şuradan şöyle dikkatlice geçmemiz lazım, tamam mı? Dikkatlice. Şurada karşıda bir tane kapı görüyorum. Oraya ulaşmamız lazım. Gelin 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 gelin. <gasps> Ah, ah! Abi.
Ay ay çok kötü çok kötü çocuklar, bir değdim dört kalbim gitti. Aman diyeyim sakın değmeyin. Hadi bakalım şuradan şöyle gideceğiz. Sonra buradan şöyle.
Ee, geliyorum geliyorum.
Gel gel Tombiş. Hadi bakalım tamamdır. Sonra buradan böyle gidiyoruz. Çocuklar bakın şurada ileride kapı var. Ama önünde de lazerler var. Oraya da geçeceğiz daha. O yüzden bu dikenlerde çok kalbiniz gitmesin. Hadi bakalım şöyle.
Hı hı.
Şuradan şöyle. Tamamdır. Uuu, biz bu elmas dikenleri nasıl geçtik ya?
Vay canına, baksana uzun da Gürol, bir anda geçtik ama.
Harbiden he. Çocuklar şimdi sıradaki buradaki lazerlere geçmemiz lazım. Hadi bakalım. Büyük ihtimalle sonra bu kapıdan sonra herhalde güneşin üstüne gitmeye başaracağız.
Hı hı.
Hadi bakalım. Şimdi şuradan şöyle atlayalım abi. Tamamdır. Sonra şuradaki lazerden atlayacağım. Aa, az kalsın ayakkabım değiyordu. Aa! Vallahi değdi. Neyse yine yine oho, yine atladım, tamamdır. Sonra şuradan şöyle atlayacağız arkadaşlar. Burası daha alçak. Abi abi abi. Son üç kalbim kaldı. Son üç kalbim.
Dikkat et Göğe amca.
Ediyorum Tombiş, ediyorum, merak etme. Hadi bakalım sonra da şuradan abi işte bu.
Yaşasın.
Woo! Lazerlere geçmeyi başardık.
<chuckles>
Çocuklar ve burada.
Burada da bir kapı var.
Evet burada bir tane daha kapı var. O zaman hazırsanız açıyorum. He? Bu ne ya? Çocuklar içerisi bembeyaz. Görüyorsunuz mu? Sanki bir boşluk gibi.
A! Sanırım yolun sonuna geldik. Gitmemiz gerekiyor Gürol. Buraya kadar geldik.
Evet Göğe amca içeri girelim. Bakalım acaba nereye ulaşacağız?
Evet içerisi bayağı bir derin gibi gözüküyor. Herhalde bayağı bir yol gideceğiz çocuklar. Hadi gel bakalım. Ben gidiyorum. Arkamdan gelin. Hı. Ha, burası neresi böyle ya?
Hı? A!
Aa!
Gürol baksana şuna.
Aa! Çocuklar orada birisi var ve yerde yatıyor.
Göğe amca galiba hayatını kaybetmiş.
Evet olabilir.
Merhaba. Hey, merhaba.
Hey merhaba. Hey. Hey bizi duyuyor musun? Yok çocuklar maalesef ki bu kişi hayatını kaybetmiş. Bir saniye ve burada bir tane sandık var. Sandığı hemen açmalıyım. Ha, bu ne ya? İçinde bir sürü silah var ve bir tane kitap var. Şu kitabı bir okumalıyım. Acaba bu kitapta ne yazıyor? Şöyle bakalım bir kitaba. Bunu başaramadım. Ama sen başarabilirsin. Silahları al. Sana yardımcı olacak mı? Ne alaka ya? Silah bizim neden işimize yarasın ki? Neyse alalım bakalım silahları bir.
Gürol.
Herkes alsın eline.
Burada da buradan hemen ayrıl yazıyor.
Oha bu ne? Harbiden burada her yerde buradan ayrıl yazıyor. Ama her yerde yazıyor çocuklar. Demek ki önemli bir şey olabilir. Herkes eline silah alsın, ne olur ne olmaz.
Tamam Gürol. O zaman ilerliyor muyuz?
Evet hadi gelin bakalım. Acaba bu taşın arkasında bir, bir, bir şey mi var? Aa, aa, bu ne?
<laughs> Merhaba Gürol. Ben senin mutant halim. Sonunda buraya gelebildin. Şimdi seni yiyeceğim ve sonra senin yerine geçeceğim. Seni yedikten sonra dünyaya gideceğim ve dünyana hükmedeceğim.
Öyle bir şey olmayacak mutant Gürol. Buraya gel. Çocuklar ateş edin.
Al dedik sana, al dedik.
Ateş edin. Ateş edin.
Aa, buraya gel, buraya gel. Aa, seni ağzımla yiyeceğim.
Sen ne iğrenç bir şeysin ya. Git buradan.
Gürol uzak dur.
Çocuklar sıkın şuna. Sıkın şuna. Sıkın şuna. Ay, Gökçe dikkat et.
Aa, aa.
Gökçe dikkat et. Gökçe dikkat et.
Al dedik sana,
Aa! Al bakalım.
Al bakalım.
Al dedim.
Al bakalım. Ah, olamaz. Bunun canı kaç böyle? Bir türlü ölmüyor. Gökçe dikkat et. Gökçe dikkat et. Aa, al bakalım. İşini bitireceğiz senin.
Al dedim sana.
İşini bitireceğiz.
Aa!
Oh.
Of be. Bu neydi Gürol böyle be?
Ha, o ses de neydi öyle ya? O, bir saniye. Çocuklar buraya gelin, buraya gelin. Şuna bakın. Buraya bir tane daha bir şey çıktı. Bu yine benim. Ama bu sefer uzaya doğru uzanıyor. Görüyorsunuz mu?
Vay canına. Evet Gürol. Ha? Yine mi gireceğiz?
Ee, olabilir. Ne diyorsunuz? Sizce içine girelim mi? Bu sefer acaba uzaya mı gideceğiz?
Yoy amca ben çok merak ettim.
Vallahi ne yalan söyleyeyim, ben de çok merak ettim. Gökçe sen gelmek ister misin?
Evet, bizim olayımız bu zaten, macera.
Hadi bakalım o zaman. Şimdi bu sefer uzaya doğru giden Gürol'un içine girelim. Bakalım bu sefer acaba neyle karşılaşacağız? bir, iki ve üç. Ha!